Günlük davranışlarımızın %40'ı alışkanlıklar diyorsun kitapta.
Kesinlikle.
%97-98'de bilinçaltı diyorsun. Bizi kim yönetiyor?
<laughs> Bilincimiz bu işin neresinde diye soruyorsun. Şimdi alışkanlıklar aslında bizim tekrarladığımız davranışlardan oluşuyorlar. Bilinçaltı da 0-6 yaşta bizim iyi veya kötü kodladığımız veya daha sonradan yüksek bir duyguyla kodladığımız davranışlar, duygular, düşünceler. Onlar da bir yerden sonra otomatik tekrarlandığı için aslında bana göre bir tür alışkanlık. Burada bilincin rolü nerede dediğin zaman sana şunu söyleyebilirim. Bilincin birkaç rolü var. Bir tanesi orada bilinçaltından gelen veya alışkanlık anlamında sürdürdüğümüz davranışı kabul etme veya reddetme, yani irade dediğimiz kısımda. Bir önemli daha şey var, o da kavramlar üzerine.
Ne gibi kavramlardan bahsediyorsun?
Şimdi biz bilinci odaklanmada kullanıyoruz. Yani dikkat ve odak dediğimiz zaman aslında bilinç devreye giriyor. Ve biz bir kavrama odaklandığımız andan itibaren bilinçaltı diyor ki ben bu kavramı ne yapacağım bilmiyorum. Eğer eski bir kaydı varsa onu sürdürüyor ve onun üzerine senaryolar yazıyor, yaşayacaklarımızı belirliyor. Eğer o kavramla alakalı net oluşturduğu bir fikir yoksa da o kavramla ilgili her şeyi algı eşiğinin üzerine çıkarmaya başlıyor. Ve bilinç ve bilinçaltı o kavram üzerinde yeni bir tanım oluşturmaya çalışıyorlar.
Bu algıda seçicilik diyebilir miyiz buna?
Aslında evet, algıda seçicilik oluşuyor. Mesela ben sana şu anda tırtıl desem, şu anda dikkatini çekmese bile bir yerden sonra etrafındaki bütün tırtılları görmeye başlayacaksın. Tırtılları gözlemeye başlayacaksın. Tırtılların davranışları sende bir şeyler ifade etmeye başlayacak. Ve kendinle alakalı bir şeyler bulacaksın. Mesela tırtıl olduğunda hikaye kolay. Peki ya
Mesele ne olduğunda zor?
huzur, sevgi, adalet, değer, sevgi, aşk, bu tarz kavramlar dediğim zaman kavramlardan birini seçtiğinde çok basit bir şey.
Aşk.
Ben huzurlu yaşamak istiyorum dedin. Ne olacak?
Huzur geliyor mu sana?
<laughs> Keşke, keşke o kadar kolay olsa. İşte burada tekamül dediğimiz veya bilincin yolculuğu dediğimiz kısım devreye giriyor. Çünkü algın eşiğinde sana huzuru verecek ve vermeyecek, burası çok önemli. Yani seni huzur seçecek her şey algı eşiğinin üzerine çıkarak sana yeniden bir farkındalık olarak dönüyor. Normalde ne olur? Bilinçaltı onun otomatik davranışları vardır veya bizim alışkanlıklarımız vardır. Onlarla alakalı eylem yapar ve devam ederiz. Ancak huzur dediğin andan itibaren ve bu algı eşiğinin üzerine çıkmaya başladığı andan itibaren Bütün huzursuzluk edecek kavramları da sana dikkat et, bak bu huzursuzluk. Çünkü huzurla alakalı bir yaşam kuracaksan önce huzur ne olduğunu, ne olmadığını hepsini biliyor olman lazım. Değil mi? Bilinç sana huzuru kavratana kadar bütün kavramları bilinçaltıyla beraber incelerler. Sonra ne olur? Tabii sen o dönemde hayatın bütün huzursuzluklarını yaşarsın, mutsuz olursun ve bir sonuca ulaşırsın. Ben hayatımı böyle şekillendirirsem, geçmişten gelen şu davranışlarımı, düşüncelerimi şu şekilde değiştirirsem artık huzurlu olabilirim. Ama o ana kadar sancı tabii ki.
O bilinçli huzurluluk mu oluyor?
Her şey aslında bilinçli oluyor. Yani biz bilinçaltından da seçsek, bilinçten de seçsek, bütün yaşadığımız senaryolar bizim seçimimiz. Yani bilinçaltın çocuklukta bir kavram yaşıyor. Diyor ki aman tanrım annemle babam çok kavga ediyorlar. Ben artık huzursuz olmak istemiyorum diyor. Ve bütün hayatını o huzursuz olarak tanımladığı her şeyden kaçacak şekilde ayarlıyor. Ama bak burada mesela bir handikap var tabii ki. Huzurlu bir ilişki güzel bir sonuç. Yani ben kavga edecek bir ilişki istemiyorum. Harika. Ama huzursuz edecek belli bir takım kavramlar var. Mesela yeni bir işe başlayacaksan, öğrencilik hayatını bitiriyorsan, iş yaşantısına geçmek en başta bir strestir, bir huzursuzluktur. Tanımlayamadığın bir alanda yeniden ait olmayı deniyorsundur. O zaman ne oluyor? Diyor ki, oh ben biriyle çalışmayayım, huzursuzluk hissedeceğim. Ne yapıyor? Hayatın büyük bir kısmını kesip atıyor ve ona göre yeni bir senaryo düzenliyor. İşte orada tekrar bilincin odağına, bilinçaltının kavramını getirdiğin zaman yeniden bir şekillenme ve özgürleşme oluyor aslında.
Dün yazdığım blog yazısında da kadın değeri üzerine yazmışsın. Bu da bununla alakalı bir şey mi?
Orada şöyle güzel bir şey var. Şimdi benim son hazırladığım kitap kadın değeri üzerine. Kadın değeriyle alakalı ben yıllardır eğitimlerimde de danışanlarımla da çalışıyorum aslında. Ve kendim de biliyorum ve kendi değerimle alakalı yıllarca çalıştığım için de gayet rahatım. Fakat toplumda bunun yansımasını ve toplumdaki kalıpları fark etme üzerine odağımı çevirdiğim <laughs> andan itibaren hayatımda hiç olmadığım kadar değersiz hissetmeye başladım. Herkesin söylediği kelimeler.
Benimle alakalı değil ama.
<laughs> Senin bile farkında olmadan o değersizliği tetikleyebilecek cümlelerini fark ettim ki biliyorum sen bana değer veriyorsun, seviyorsun. Buna rağmen algı orada çalışmaya başladığı andan itibaren bütün duyguları farklılaşıyor. Yani kadın ya değerli ya değersiz. Bu cümlede değerli mi oldum, değersiz mi oldum? Böyle bir savaşa dönmeye başlıyor.
İncinmişsin yani.
<laughs> İçimizde.
Anlattığın kadarıyla bayağı meşakkatli bir şeye benziyor bu. Bu kadar bu yol sancılıysa ne yapacağız yani?
Evet.
Bir acıdan kurtulurken başka bir acıya kucak mı açmamız gerekiyor?
Şimdi burada şunu anlamak lazım Necdet. Yani biz zaten bunu farkında olsak da olmasak da böyle yaşıyoruz. Biz çocuklukta 0-6 yaşta bir takım kavramlar zaten yaşadık. Ne diyeceksin? Yani bir yerlerde belli bir davranışla değerli hissettik, bir yerde belli bir davranışta seviliyor hissettik, belli birinde sevilmiyor hissettik, değersiz hissettik. Dünya ile alakalı bir tanımlama yaptık ve bu kavramlarla alakalı biz bir şeyler yarattığımız için zaten biz bunları sancılısında yaşamaya devam ediyoruz. Yani orada bir sevgisizlik kavramı öğrendiysek ya da dünya eşit değil, adil değil gibi bir kavram öğrendiysek bütün senaryomuzu zaten o adaletin olmaması üzerine kuruyoruz. Biz ne zaman işte bu bilinçaltı alışkanlığımızı diyorum ben burada. Yani alışkanlık deyince herkesin aklına yeme, içme, sigara gibi şeyler geliyor. Ama bilinçaltındaki her düşünce bana göre alışkanlık. Bunları fark ettiğimiz andan itibaren bilinçli bir şekilde senaryolarımızı değiştirebiliriz. Bence önemli olan kısmı bu.
Biraz önce sen reklam mı yaptın?
<laughs> Kitabımı seviyorum, ne yapayım? Gerçekten insanlar yararlansın diye yazdım.
Ticari yapma.
Yani burada bilinçaltını değiştirmeye çalışıyoruz. Ama buradaki hani izleyeceğimiz stratejiler var. Bunları bilirsek sadece hani ol de olsun kadar yapabilecek kadar güçlü insanlar değiliz hiçbirimiz.
Evet, sadece o bir ayette yazıyor. Ol deyince oluverir.
Evet, biz o boyuta gelmedik de. O yüzden de gerçekten yol izlememiz ve bilinçli davranmamız gerekiyor.
<laughs> Acaba biz millet olarak hani bir sihirli değnek beklentimiz var ya.
Evet.
Bu ol ve olsundan mı geliyor dersin?
Hayır, çocuk toplum olmamızdan geliyor. Yani çocuk toplum olarak hayatımızın sorumluluğunu almak istemiyoruz. Birileri bizim için bir şeyleri düzeltsin istiyoruz sürekli.
Tamam. Peki bu çocuk toplumunun bilinçaltı nasıl Seda? Yani Türk milletinin diyeyim ya da bu topraklarda yaşayan insanların bilinçaltı nasıl sence?
Ah, çok uzun bir konu, çok uzun bir konu.
O zaman bir sonraki videoda Türk toplumunun bilinçaltı nasıl çalışıyor, ne yapıyor, ne ediyor, nasıl taklalar attırıyor kendini, onları anlatırız.
Kesinlikle çok güzel bir konu.
Tamam. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.